Hepinize selamlar, saygılar, Zümrüdüanka öteniz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak sizlerleyiz. Refik Korkmaz eğitimlerinin insanlık için ne büyük bir nimet olduğunu, ne büyük bir şans olduğunu, ne büyük bir hazine olduğunu sizlere bu programda da göstereceğiz. İnsanlar bugüne kadar sadece 5 duyu organıyla algıladıkları bilgileri hayatlarında kullanmakla yetinmişlerdi ama okyanusun bütün sularını elin tersiyle itmişlerdi. Şimdi bizim eğitimlerimizle okyanusun bütün sularını bilgi olarak kullanmak devrine geçti. <clears throat> Ve <clears throat> bütün bilgilere bakınız nasıl ulaşacağımızı şimdi beraber görelim. Hoş geldin Sevgi Türkmen.
Hoş bulduk hocam.
Sevgi Türkmen bizim eğitmenimiz ve 3 yıldır eğitmenimiz. Rusya'da, Kazakistan'da, Azerbaycan'da 100 insandan 95'i gözünü kapattığı zaman kuantum alemden bilgi alır. Ülkemizde ve Avrupa'da ve Amerika'da 2 yıl öncesinde 100 insandan 30'u görüyordu fakat şimdi 100 insandan 60'ı gözünü kapattığında bilgiler alıyor. Şimdi bize bu bilgileri Sevgi Türkmen'in vermesini isteyeceğiz. Hazır mısınız?
Evet, hazırım. Heyecanlıyız.
Soru, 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 soru. Lütfen gözünü kapat. Arkadaşların soru yazmasını istiyorum. Arkadaşlar sizin kuantum evrene, hayata dair ya da neye dair olursa olsun. Merak ettiğiniz soru varsa yazın. Bir dakika bekleyelim. Eğer sizden soru gelmezse ben de soru soracağım.
Hala arkadaşlarım soru yazmasını bekliyorum. Korona ne zaman ülkeyi terk edecek sorusunu biz daha önce işledik arkadaşlar. Allah razı olsun. Başka bir soru gelsin. Ve hala arkadaşların yazmasını bekliyorum. Peki arkadaşlar, ben soracağım. Lütfen gözünü açma. Gözünü açma Sevgi. Ben arkadaşlara yazılı olarak da sunacağım. Gözünü açma Sevgi. Ekrana yazıyı gösteriyorum. Son bir dakikaya girdik. Sonra senden, Sevgi'nin sizden dinleyeceğiz, isteyeceğiz.
Sevgi, ben bir şey yazdım ve yazdığımı da gösterdim. Ekrana yazmadım. Hani göz kapakların yorulur, gözünü açmak istersen aç. Ekran yazmıyor çünkü. Lütfen sorduğum sorunun cevabı, konuyla ilgili detaylar gelsin.
Zümrüdüanka görüyorum hocam. Bir kuş. Zümrüdüanka kuşu görüyorum şimdi.
Ben susacağım, hiç konuşmayayım. Siz kesintisiz biçimde lütfen her şeyi ayrıntılı anlatın.
Birçok yani bu Kaf Dağı'nı görüyorum ve birçok Zümrüdü Anka'nın orada olduğunu görüyorum şu anda. Ve bu Zümrüdü Ankalar her biri bir yani bizleri temsilen oradalar. Her biri bizleri temsilen orada olduklarını söylüyorlar. Ve çok çok fazlalar. Bizim enerji, yani bir ilahi sistemde enerjiyle bizim bağlantımızı sağlayan bu onların frekansı olduğunu söylüyor bir tanesi.
O Zümrüt Ankalardan bir tanesi konuşuyor mu?
Evet, önde bir tane var. O diyor ki hani siz niye buradasınız dedim. Biz diyor yani sizleri temsilen, yani biz insanları temsilen buradayız diyor. Her bir insan aslında yani biz onları temsil ediyoruz diyor. Hepsi bizim frekansımızdalar diyor. Yani istediklerinde onlar da bizim gibi olur.
Bizim gibi olur. Yani küllerinden hani yeniden doğar. Yani her istediğini başarabilir. Biz onlara bunu hatırlatmaya geldik diyor.
Hı hı.
Arkadakileri de gösteriyor. Yani bunların her birisi diyor sizlerin birer tane insanı temsil ettiğini söylüyor. Temsilen orada olduklarını söylüyor. Her birimiz diyor birer yani Zümrüdü Anka'yı, siz hepinize birer Zümrüdü Anka'sınız. Sadece bilmiyorlar diyor. Sadece bilmiyorlar şu an için diyor. Bir kısmı biliyor.
Hı.
Yani bana şey yapıyor böyle. Sen de biliyorsun diyor. Biz yani bütün insanlar aslında hepsi birer Zümrüdü Anka ama hiçbirisi bunu bilmiyor. Bir kısmı biliyor sadece. Sen de biliyorsun diyor. Ve biz size yardım için buradayız. Yani sizin o enerjinizi arttırmak için o frekansa bizi ona uyumluyorlarmış yani. Bir böyle bir insan bedeni oluyor hocam. Mesela şöyle yapıyor. Kanatlarını açtığında böyle bir insan bedeni görüyorum. Kanatlar yanında duruyor.
Hı.
Kanadını kapatıp bir açıyor ki o insan bedeni yok. Zümrüdü Anka'nın kendisi oluyor. Böyle bir şey yapıyor. Hareket gösteri yapıyor şu anda.
Tamam. Söylediği, lütfen daha da bütün ayrıntıları anlat.
Her insanın birer Zümrüdü Anka olduğunu, bunun farkında olmadıklarını biz onlara bunu hatırlatmaya geldik. Her insan kendinde olanı bulup görüp fark edince bir Zümrüdü Anka'ya dönüşebilir. İstediği her şeyi yapabilir. Ve onlara özgürlük veriyoruz diyor. Onlara özgürlük veriyoruz diyor. Benim de şuram ağrıyor şu anda.
Orası neresi?
Şu kalbim hocam şurası çok acıyor şu anda da.
Acıyor mu yoksa kendini mi belli ediyor?
Evet, sanki ben buradan bir işaret veriyor gibi.
Ya acıyor demeyeceğiz o zaman.
Evet, içeriden.
Oradan işaret veriyor.
Evet.
Neden işaret verdiğini söyleyeyim. Lütfen gözünü aç. Aç gözünü. Ben arkadaşlara bunu gösterdim. Dedim ki bu bir, hatta şu. Hı.
Evet.
Şunu yazdım. Bu bir kalp mi ve neyin kalbi?
Zümrüdü Anka kalbi. Evet hocam.
Bu Zümrüdüanka kalbi. Yani ben buradayım dedi, işte kalp olduğunu işaret etti.
Aynı orada böyle
Heh. Kalp olduğunu işaret etti.
hissettirdim.
Ve bize Zümrüdüanka olduğumuzu hatırlatmak için gelmişler. Lütfen kapat gözünü. Lütfen kapat.
Ekrana bakma.
Bu ülkenin, ha, pardon hocam. Pardon.
Ekrana bakma, biraz sonra söyleyecekleriniz biraz sonra bize aktarırsınız. Bir dakika kadar bekle lütfen. Ah, lütfen bekle, ben yazıyorum. Şimdi yazdığımı ekrana göstereceğim. Evet, yazdım. Elini istersen çekebilirsin, rahat ol. Ekrana da bakabilirsin çünkü ekranda da yazmıyor. Yazıyı göstermiştim. Şimdi yazıyı göstermiyorum.
Bakıyor muyum şimdi hocam?
Evet, lütfen gelen görüntüleri anlatın.
Şimdi oradaki şey konuşuyor benimle.
Ekrana bakma, ekrana bakma.
Evet, konuşuyor benimle şimdi.
Ne diyor? İstediğinde ekrana bakabilirsin artık. Ekranda bir şey göstermiyorum, yazı falan yok. Haydın bro.
Bu benimle konuşan Zümrüdüanka yine konuşuyor hocam.
Tamam. Çok doğru.
Yani şöyle yapıyor bak, kalbimi elini yani şöyle yapıyor, kalbimi gösteriyor. Ondan sonra şimdi de şurama yapıyor, şöyle elini şuraya şöyle yapıyor. Başıma. Seninle benim aramda yani diyor ki insanlarla yani bizim aramızda bir işte bağlantı var. Bu bağlantı da yani böyle yapıyor. Şöyle yapıyor ve kalbime ve başıma böyle işaret ediyor. Diyor ki bu burada düşündüğün şey, yani senin düşündüğün şey ve hissettiğin şey benim de hissettiğim ve düşündüğüm şey oluyor.
Hı.
Ya da diyor ki biz hissediyoruz, biz düşünüyoruz, sizde gerçekleşiyor diyor.
Söylediklerin çok doğru. Daha da ayrıntılar ver. Saatlerce anlat bize. Ayrıntılı ayrıntılı her şeyi bilmek istiyoruz. Hoydun bro, hoydun bro.
Yani bizim düşündüğümüz şeyleri onlar hissediyor. Onlar ve hani uygulamaya geçiriyorlar gibi oluyor. Aslında bunun tam tersi olduğunu söylüyor. Yani biz öyle düşünüyoruz ya, biz düşünüyoruz, biz şey yapıyoruz, onlar hani uyguluyor diyor diye düşünüyoruz. Aslında onların düşündüğü şey bize yansıyormuş. Onu demek istiyor, onu anlatıyor.
Tamam.
Ve hani o kalp olayında işte sizin Zümrüdüanka ağacı gördüm. Orayı gösteriyorlar. O ağaç kabuğunu gösteriyorlar. Ve onun o taşı alıp oraya koyduklarını görüyorum. O büyük olan anka var bir tane. O kalbi ağacın kovuğunda boş olan yere koydu. Elinde taş var. Onu da götürüp o zümrüdüanka böyleydi ya hocam, hani şurasında bir düzlük yer vardı. Onu da götürüp şuraya koydu. Zümrüdü Anka'nın başına koydu.
Evet, Manisa Spil Dağı'nın yani Kaf Dağı'nın 1517. metresinde uçurumun hemen 20 metre yanındaki kanatlarını doğuya ve batıya açmış, yüzünü güneye dönmüş Zümrüdüanka ağacından söz ediyorsunuz.
Zümrüdü Anka.
Onun göğsünün sol yanı bu kalbin konması için boş ve onun kafasının olduğu yerde hani ağzından sakız, çam sakızı akıyordu. O alnının olduğu yerde oraya tacı koyuyor.
Böyle bir taş gibi yani şöyle bir tane de oradan böyle bir
Tarif et. O taşı tarif et lütfen.
şöyle uzun hocam. Şöyle uzunlamasına boynuz gibi yani şöyle bir tane şöyle bir şey koydu oraya. Kafatasının üstten görüntüsüne benziyor. Taş ama. Onu oraya götürdü koydu. O ağzının balakan yeri var ya, onun tam düzlük var şurada. Oraya götürüp böyle koydu. Sivri tarafı ama şeye bakıyor. Bu tarafa bakıyor. Sivri tarafı oraya bakıyor. Yani bu düşünceyi ifade ediyor. Bu da sevgiyi, kalbi ifade ediyor. Yani diyor ki bizi düşündüğünüz an sizinleyiz ve hissediyoruz diyor. Yani kalbinizdeyiz ve düşüncenizde oluyoruz diyor ve aynı bütünleşmekten bahsediyor. Kanadını açıyor, böyle gösteriyor. Bütünlükten bahsediyor. İsteyen, yani bunu fark eden, bunu alıp kabul eden, kendinde var eden yaşar diyor, yaşar diyor. Bunu yaşar, yani bunu hisseder ve bunu yaşar. Küllerinden doğar diyor hocam. Bunlar,
Lütfen, lütfen gözünü aç, hoydin bre. Hoydin, hoydin, hoydin bre. İşte buydu.
aha, evet.
Bunu daha önce görmüştün değil mi?
Gördüm resmini. Siz videoda mı göstermiştiniz?
Evet. Evet. Bu Kaz Dağları Asos kıyılarında 2021'in Ocak ortalarında bulduğumuz zümrüdüanka kafası ve gözün içinde kristaller var.
Bayağı hocam. Evet.
Parlıyor bak ışıkta.
Evet. Şurada da var.
Evet.
Evet. Şu bölgesinde hocam orada parlaklık var.
Evet.
Şurada.
Alnında her tarafında var. Pek çok yerinde kristaller parlıyor. Alnında, burnunda.
Evet.
Haydin bre. Zümrüdüanka'nın kalbi bizde. Zümrüdüanka'nın
Beyni.
kafatası, beyni bizde. Zümrüdüanka'nın duyguları, düşünceleri, Zümrüdüanka'nın duyguları, düşünceleri bizde. Ve bir de bakar mısın nasıl birbirini tam kenetlemişler.
Evet hocam. Çok güzel. O oraya uyumlu sanki.
Evet.
O yakalandığında işte orası yakalandığında tamamlanma, bütünlenme oluyormuş.
Ve lütfen kapat gözünü. Zümrüdüanka bilinci, lütfen bak Kaf Dağı'nda gördün. Manisa ve İzmir'in orta yerinde. Bu bilincin merkezi Anadolu mu? Yoksa Anadolu'dan önce de başka yerde başlamış mı? Bu bilincin başlangıç noktası Manisa ve İzmir'in orta yerindeki Kaf Dağı mı? Ve bizim bulunduğumuz zaman mı? Yoksa daha önce de olmuş mu? Dünyanın başka bir yeri seçilmiş mi? Ülkemizle gurur duyalım mı? Nedir? Yani bu amaçla da ayrıca gurur duyalım mı?
Evet hocam burası. Burası. Anadolu yazıyor. Onun üzerine geliyor.
Tamam. Ve bu Zümrüt Ankalar kendilerini daha önce de gösterdiler. Padişahlarımıza göstermişlerdi. Padişahlarımız çocuklarını yani şehzadelerini Zümrüt Ankalardan eğitim alsınlar diye Manisa'ya, Kaf Dağı Okulu'na gönderiyorlardı. Şimdi de artık bütün insanların çocuklarının şehzade statüsüne yükseldiği bir döneme girdik. Hepinizin çocukları şehzade statüsünde ve hepiniz sultan statüsündesiniz. Siz sultan olduğunuzu bilin, çocuklarınızın da sultan olduğunu bilin. Gönüllerin ve düşüncelerin sultanı, ilmin sultanısınız. Ve şu anda vallahi bu yankılanma, siz de görüyorsunuz benim dışımda gerçekleşen bir yankılanma. İşte gönüllerin ve düşüncelerin, gönül ve ilim sultanısınız.
Sevgi. Şu an nasıl bir ses var bilsem.
Bende yok hocam o yankılanma.
Hı hı. Şu anda var ya, şu an kesildi. Az önce böyle boyutlar arası bir yankılanma var.
Şu iki enerji var ya, bu iki enerjiyi bir ettiğimizde bu olay gerçekleşti.
Evet. Hoydun bre, hoydun bre. Bize katıldığınız, bize kanallık yaptığınız, Refik Korkmaz eğitimlerini dünyaya daha çabuk tanıtmama vesile olduğunuz için size teşekkürlerimi sunuyorum. Allah sizden razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Ben hiçbir zaman yeterince teşekkür edemedim. Yani bu kilitlenip kalıyorum ya, hani işte bu kanallıktan dolayı hala kafa orada kaldığı için bir türlü doğru kelimeyle yani size teşekkür edemiyorum. Yani çok minnettarım. Hani onu hissediyorum.
Estağfurullah.
Sizin de anladığınızı biliyorum. Yani dile getiremediğimi
Hiç minnet yok. Hepimiz kardeşiz, hepimiz eşitiz. Allah razı olsun. Bu bilgiyi de birbirimizle paylaşacağız tabii ki.
evet.
Sevgi Türkmen, eğitimlerimizi 8000 arkadaşımızdan alabilecekleri gibi sizden de eğitimimizi talep edip alabilirler. Eğitimlerimizi 3 modül olarak veriyoruz. Online veriyoruz. Eğitimlerimiz bir gün, bir modül bir gün. 2 modül 2 günde biter, 3 modül 3 günde biter. Ve bir modül eğitimimizi aldığınızda hemen eğitmensiniz. 2 modül aldığınızda 2 modülün eğitmenisiniz. 3 modülü aldığınızda 3. gün sonunda 3 modülün de eğitmenisiniz. Birinci gün işte arkadaşımızın yaptığı bilinçaltı dilini öğretiyoruz birinci gün. İkinci gün kendi şifamıza vesile olmayı, evrenin şifasına vesile olmayı öğretiyoruz. Belki görmüşsünüzdür, daha önce karşılaşmışsınızdır. Vallahi kız çocuk felcinden dolayı 55 yaşına kadar, hatta 65 yaşıydı galiba, 66 yaşına kadar sağ bacağı diğer bacağına göre 10 santim kısa olan bir ablamızın kısa bacağının diğeriyle yarım saat içerisinde eşitlenmesine vesile olduk. Hem kendi şifamıza vesile oluyoruz hem de bütün evrenin şifasına vesile olabiliyoruz. Bunun bir garantisi yok. Olabilmek, ebilmek. Olabiliriz de olamayabiliriz. Ben bazen şifaya vesile olabildim, bazen de olamadım. Ama Allah'a şükür ki ne kadar yüksek derecelerde şifaya vesile olduğumu gördünüz. %80-90 üzerinde. İşte ikinci modülde şifaya vesile olmayı öğreniyoruz. Birinci modülde bilinçaltı dilini, yani bilinç ötesine ait bu dili öğreniyoruz. Yani boyutların ötesine ait bu dili öğreniyoruz. İşte gördünüz yani demin Sevgi Hanım'ın Zümrüdüanka kalbiyle ilgili söyledikleri.
Bir saat önce piramitlerle ilgili söyledikleri, bunların hepsi bilinç ötesine ait bilgilerdi. Peki birinci modülde bilinç ötesine ait bilgi, ikinci modülde şifaya vesile olmak bilgisi, üçüncü modülde yaşadığımız evrenle levha-i mahfuz evrenini karşılaştırmalı anlatıyoruz. Ben şimdi bunu söyledim ya. Yine ses geldi. Böyle. Bak yine aynı ses gelecek.
Destekleniyorsunuz hocam. Buradayız diyorlar. Haberimiz var diyorlar.
Haydin bre. Allah razı olsun. Lütfen eğitimlerimizi sizden almak isteyenler için telefon numaranızı söyleyiniz sevgili Türkmen.
Tabii ki. 0535 824 32 89. Ben
Zümrüdüanka ötemiz sonsuz selamlar, saygılar.